Sevgili aday öğrencilerimiz, hayatınızda geleceğinize dair tercihlerinizi yaparken hepinizi öncelikle gönülden selamlıyorum. Üniversite eğitimi sadece bir meslek edinme süreci değil, aynı zamanda şahsi gelişiminizi, dünyaya bakışınızı ve sorumluluk bilincinizi şekillendiren çok boyutlu bir yolculuk. Bu yolculukta sizlere güvenli bir liman, nitelikli bir rehber ve donanımlı bir gelecek sunmak en büyük hedefimiz. Ormancılık ve tabiat turizmi alanında ihtisas üniversitesi olan üniversitemiz, bu alandaki öncü çalışmalarının yanı sıra son yıllarda bilimsel üretkenliği, uluslararasılaşma vizyonu ve proje başarılarıyla dikkat çekmekte. TÜBİTAK, TÜSEB ve çeşitli ulusal uluslararası programlardan alınan çok sayıda araştırma projesi desteğiyle akademik kadromuz her geçen gün daha güçlü bilimsel çıktılara imza atmakta. iki bin yirmi dört yılı içinde sağlık, çevre, gıda, tarım ve hayvancılık gibi toplumsal fayda sağlayan konularda da desteklenmiş projelerimizle öne çıktık. Ayrıca YÖKAK tarafından verilen iki yıllık kurumsal akreditasyon belgesi ile kalite güvence sistemimizde tescillendi. Üniversitemiz Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından Spor Dostu Kampüs unvanıyla ödüllendirilmiş, spor imkanları, tesisleri ve öğrenci kulüpleriyle aktif, sağlıklı ve sosyal bir kampüs hayatını desteklemektedir. Erasmus ve diğer uluslararası değişim programları kapsamında onlarca ülkeden öğrenciyi ve akademisyeni üniversitemizde ağırlarken, kendi öğrencilerimizi de dünya üniversitelerine gönderiyor, uluslararası etkileşimi güçlü bir eğitim ortamı olarak sunuyoruz. Öğrenci takımlarımız Teknofest iki bin yirmi dört ve İ S I F yirmi dört gibi önemli teknoloji yarışmalarından ödüllerle döndü. Girişimcilik ve inovasyon desteklerimiz Kastamonu Teknokent ile birlikte öğrencilerimizin fikirlerini ürüne dönüştürmesine zemin hazırlıyor. Kültürel ve sanatsal faaliyetlerden bilimsel sempozyumlara, öğrenci toplulukları faaliyetlerinden gönüllülük projelerine kadar her öğrencimizin ilgi alanına uygun birçok imkanı bir arada sunan bir kampüs hayatı sizleri bekliyor. Kastamonu gibi tarihi ve doğal zenginlikleriyle ön plana çıkan bir şehirde huzurlu ve güvenli bir öğrenim hayatı geçirmek isteyen tüm gençlerimizi üniversitemize davet ediyoruz. Sevgili gençler, sizleri de Kastamonu Üniversitesi ailesinin bir ferdi olarak görmekten büyük mutluluk ve onur duyacağız. Doğru bir tercih sadece bir mesleği değil, bir geleceği, bir hayat tarzını ve bir topluma katkı vizyonunu da belirler. Gelin bu vizyonu birlikte inşa edelim.